Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kenar ortay. Evet. Şimdi kenar ortay deyince tabii akla bir nokta geliyor. Çok önemli bir nokta. Ağırlık merkezi. Kenar ortayların kesiştiği noktaya ağırlık merkezi deniyor arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi kenarı ikiye bölen BE doğrusu, kenarı ikiye bölen DC doğrusu ve A'dan gelen AF doğrusu da kenarı ikiye böldü. Bunların kesiştikleri nokta ağırlık merkezidir arkadaşlar. Evet, ağırlık merkezi ve ağırlık merkezinin konumu bellidir. Ağırlık merkezi kenarortayın üzerinde tabana bir birimken o doğrunun tepe noktasına doğru iki katı uzaklıkta bulunur. K'ya 2K oranı diye bunu eşleştiririz. Aynı şeyi DC üzerinde de söyleyebiliriz. Yani DC üzerinde tabana doğru, şu kenara doğru yani A kadarken tepeye doğru 2A uzaklıktadır. Burada da aynı şekilde şuraya B kadar dersek tabana doğru, tepeye doğru 2B uzaklığında bulunur. Kenarortay sorularının arkadaşlar %90'ı aslında bu K'ya 2K dediğimiz oran ilişkisinden çıkabiliyor arkadaşlar. En önemli unsur burası diyebiliriz. Evet, örnek 1'e bakacak olursak diyor ki ABC üçgeninde bakın BE doğrusu kenarı ikiye bölmüş, DC doğrusu da kenarı ikiye bölmüş. Peki iki tane kenar ortayın kesişmesi o noktanın ağırlık merkezi olduğunu söyler mi bize arkadaşlar? Evet, söyler. Ben o yüzden şu şekilde kısa bir not hazırladım. Onu göstermek istiyorum arkadaşlar. Bir noktanın ağırlık merkezi olduğunu ne zaman söyleyeceğiz? Yani her gördüğümüz G ağırlık merkezi değildir arkadaşlar. Buna çok dikkat ediyoruz. Ne zaman? Şu üç koşulda arkadaşlar. Başka hiçbir koşulda değil. Evet, birinci şeklimizde diyor ki bakın kenarortay ve kenarortay. Yani iki tane kenarortayın kesiştiği nokta evet kesinlikle G'dir arkadaşlar. Ağırlık merkezidir. Buraya K, buraya 2K, buraya A, buraya 2K diyebilirsiniz. Hatta ihtiyacınız varsa üçüncü kenarortayı da buradan geçirebiliyoruz. Peki ikinci şekle baktığımızda bakın bir tane kenarortay vermiş. Bakın şunu bilmiyoruz, kenarortay olduğunu dikkat edin. Ama diyor ki bu kenarortay diyor o bilmediğin doğruyu K'ya 2K oranında bölmüş. O zaman burası da arkadaşlar yine ağırlık merkezidir. Peki ağırlık merkezi olduğunu söyleyince demek ki o zaman bu doğrumuzda kenar ortay olmuş oluyor. Bakın buna çok benziyor, dikkat edin. Yine bir tane kenar ortay olduğunu biliyorum.
Bilmediğim doğru bu sefer 1'e 2 bölünmüş. Burada kenarortay 1'e 2 bölünmüştü. Burada bilmediğim doğru 1'e 2 bölünmüş. Kim bölmüş bunu? Kenarortay. O zaman burası da yine G'dir arkadaşlar. Ve G'yi yazdıktan sonra, yani ağırlık merkezi olduğunu söyledikten sonra da kenarortay olduğunu işaretleyebilirsiniz soruda arkadaşlar. Bu tikler çok önemli. Ağırlık merkezini tespit ettiğinizde o ağırlık merkezinden geçen her doğru kenar ortaydır. Yani bunu bu şekilde işaretliyorsunuz. Bunu bu şekilde işaretliyorsunuz. Belki ihtiyacınız var. Üçüncüyü oradan ne yapıyorsunuz? Geçirebiliyorsunuz. Arkadaşlar bu üç durumda dışında başka hiçbir noktaya ağırlık merkezi diyemeyiz arkadaşlar. Ya da soru bize kendisi zaten söyleyecek şu nokta ağırlık merkezidir diye. Evet, şimdi o yüzden de birinci soruda ben, bakın soru dememiş bana şu nokta ağırlık merkezi diye ama K'nın ağırlık merkezi olduğunu ne yaptım? Söyledim. Çünkü iki tane kenarortay kesişmiş. O zaman ağırlık merkezi olduğuna göre aşağıya 6 birimse yukarıya 12 birim olur arkadaşlar. Ve bakın 5, 12, 13 özel üçgeninden yakaladık. İkinci sorumuza bakalım. Demiş mi yine K ağırlık merkezi? Dememiş. Ama ben diyorum çünkü iki tane kenarortayın kesiştiği nokta K kesinlikle ağırlık merkezidir. O zaman şöyle yazalım. Y bölü 2 de diyebiliriz ama zor olacağı için ben şöyle diyeceğim. Buraya A, buraya 2A koyacağım arkadaşlar. Yine burada da şurası B kadarsa burası 2B kadardır diyeceğim. Ve bakın AD yani 3A'nın değerini 12 verdiği için buradan A'yı 4 yakalayacağım. 3B'yi 15 verdiği için B'yi de buradan 5 yakalayacağım arkadaşlar. Bize sorulan x artı y'ye geldiğim zaman da burası 5 ise burası 10 demektir. Yanlış mı yerleştirdim? A 4'tü arkadaşlar. Burası 8 olacak o yüzden. B 5'ti. Burası da 10 olacak. Yani 10 artı 8'den cevabımız 18 olacak. Evet. Üçüncü soruya geldik arkadaşlar. Yine üçüncü soruda da bir hatırlatmam olacak arkadaşlar. Hemen onu aldım elime. Bunu birkaç kez de daha önce söyledik. G ağırlık merkezi yok burada. Ne var arkadaşlar? 90 derecelik özel bir üçgenimiz var. 90'dan şurası hipotenüstü arkadaşlar. Hatırlayın. Hipotenüstü. Hipotenüsün ortası demek arkadaşlar. Bize hangiydi? Bunun adına ne demiştik? Muhteşem üçlü özelliğimiz. Bunu oluşturur arkadaşlar. Soruda gizlidir. Bunu görmenizi ister soru sizden. 90'dan gelen kenarı ikiye bölen, yani hipotenüsü ikiye bölen noktadan birleştirdiğimizde eşittir. Üçgen böyle olmak zorunda değil. Şu şekilde dik de durabilir, dönebilir, her şekilde olabilir arkadaşlar.
Burada da soru size G ağırlık merkezi der genellikle. Bu bir kalıptır. Şu G'ler yarım kalmasın. Bunları böyle tamamladığınızda G'den geçen, az önceki cümlede ne dedim? G'den ağırlık merkezinden geçen her doğru kenar ortay. O yüzden bunun kenar ortay olduğunu şu şekilde tik atarak gösterdiğimde bu kenar ortay özel. Çünkü nereden geliyor arkadaşlar? 90'ın içinden geliyor. O zaman diyorsun ki burada muhteşem üçlü vardır diyorsun. Buraya da tik atıyorsun. Yani burası x, burası 2x ise hipotenüs bakın ne yaptı? 3x, 3x, 3x olarak çıkmış oldu. Evet, kenar ortay konusunda muhteşem üçlü de sıkça karşımıza çıkacak. Üçüncü örneğimize geldiğimizde diyor ki dik üçgen şeklindeki bir masanın ağırlık merkezinde bulunan karıncanın dik olan köşeye olan uzaklığı 6 birim. Şuraya 6 birim vermiş arkadaşlar. Buna göre diyor ki AB nedir diyor. Evet. Nerede bulunuyor? Ağırlık merkezi. Yani burası G arkadaşlar. Karıncanın bulunduğu nokta G. Şöyle mi göstereyim maviyle. Evet. Biz ne yapıyoruz? G'yi uzatıyoruz arkadaşlar ve hemen onun kenar ortay olduğunu işaretliyorum. Peki bu kenar ortay nereden geldi arkadaşlar? 90 dereceden geldi. Tamam. Muhteşem üçlü var yani. Peki ağırlık merkezi bakın tepeye doğru 6 birimse kenara doğru 3 birim olur. Yani toplam kaç yaptı burası? 9 yapmış oldu arkadaşlar. O zaman muhteşem üçlüden buralara da 9 koyuyorum. Toplam hipotenüsümüz 18'miş. Burayı zaten 4 vermiş bize arkadaşlar. Şöyle bakın. Ve neyi soruyor bize? AB uzunluğunu soruyor. Pisagor yapıyoruz. 18'in karesi eşittir x'in karesi artı 4'ün karesi şeklinde Pisagor'u uyguladığımızda cevap geliyor arkadaşlar. Evet, şimdi dördüncü örneğimize bakalım. G yazmamışız. Bunu unutmuşuz arkadaşlar. Bakın burada mesela yazılması lazım. G'nin ağırlık merkezi olduğunu mutlaka size şu şekilde vermek zorunda bu tip sorularda. G ağırlık merkezi yazmak zorunda. O zaman da G'ler yarım kalmayacak. Şu şekilde asılı durmaz. Uzatıyoruz. Uzattığımda yani ağırlık merkezinden geçen doğru ne oluyordu? Kenarı 2'ye bölüyordu. O yüzden burası 9, burası da 9 diyoruz. Bakın 30'un karşısı ne gelmiş oldu? 9 geldi arkadaşlar. Demek ki 90'ın karşısı 18 olacak arkadaşlar. Peki burası K'ya 2K diye bölünecek mi ağırlık merkezinden dolayı? Evet. Yani 3K 18 olduğu için K buradan 6 gelecek. X de 2K olduğu için 12 yapmış olur arkadaşlar.
Evet, şimdi burada bir kuralımız var. Bunu orta tabandan da çıkarabileceğimiz bir kural arkadaşlar aslında. Şimdi burada bir G ağırlık merkezi var. Bakın 3 tane kenarortayın kesiştiği nokta ağırlık merkezi. Diyor ki bu şekil bize bu ağırlık merkezlerinden 2 tanesini, yani iki orta noktayı daha doğrusu birleştirdiğimizde şu FE orta taban olur, dikkat edin. Kendiniz de çıkarabilirsiniz bu kuralı görürseniz. Orta taban çizildiği zaman AD doğrusu 3K, 1K ve 2K şeklinde bölünüyor. 3, 1, 2. Yukarıdan aşağıya doğru 312 kuralı da diyebiliriz buna aslında. Şöyle de netleştirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi G ağırlık merkezi. Ağırlık merkezi aşağıya doğru 2K, yukarıya doğru bakın kaç K oldu? 4K oldu gördüğünüz gibi ve 6K toplam. Ve bu 6K orta tabandan tam 2'ye bölüneceği için de yukarısı 3K, aşağısı 3K dediğinizde bu 3-1-2 oranı kendiliğinden çıkabiliyor. Evet. Şimdi 5. örneğimize baktığımızda bakın G ağırlık merkezi yazmışız burada, unutmamışız. G ağırlık merkezi. Burada da şöyle bir şey var. G hangi üçgenin ağırlık merkezi? ABC üçgeninin ağırlık merkezi arkadaşlar. Büyük üçgenin ağırlık merkezi değil. Zaten onun olmadığı şuradan da anlaşılıyor. 5'e 7. Hani eşit bölmemiş burada. ABC üçgenin ağırlık merkezi. O zaman G'den geçen bu doğru kenarı ne yapacak arkadaşlar? 2'ye bölecek. Bakın şimdi burada diklik de olduğu için arkadaşlar kenar ortay aynı zamanda yükseklik var. Bizim ne kuralımız vardı daha önce? Kayı dediğimiz kural. İki tanesi varsa diğer ikisi de oluyordu. Yani açıortay ve ikiz kenar şeklinde söylemiş oluruz. Buraya onu yapıştırdım o yüzden. Bu bir. Şimdi ikinci mevzuya geldik arkadaşlar. Bakın büyük üçgenimiz ABD üçgenine baktığımızda bir önceki konumuzda açıortayı anlatırken kol ayak çizmiştik hatırlarsanız arkadaşlar. Şu AE doğrusu ABD üçgeninin açıortayı. 5'e ne düşmüş kol? Bakın 2 katı 10 düşmüş. O zaman 7'ye de bu kol 2 katı ne olmalı? 14 olmalı arkadaşlar. Dolayısıyla 14'ün 10'u burada olduğu için de x'e kalan 4'tür. Bakın bir ağırlık merkezi vardı. 2 kayı olayı oluştu. 3 açıortayın kol ayak ilişkisi çıktı sorumuzda. Evet, 6. örneğe geldiğimiz zaman G ağırlık merkezi demiş. O zaman bakın hemen ilk işim burası 3 ise buraya 6, tamam, onu herkes yazıyor zaten ama bakın G'den geçen şu doğruların kenar ortay olduğunu tik atmayı unutmayalım arkadaşlar. Sonra geldik buraya AED, zaten bize bu üçgenin çevresini soruyor arkadaşlar. Bakın AED üçgeninde ne var? Açıortay var. Yani yine bunlar Ne konumuna düşmüş oldu? Ayak konumuna düştü. Bakın 3'e 4, 6'ya ne düşecek? Öyle tam sayı olmadığı için bu sefer ayaklara bakarsın. 3'e 6, ayaklar kaç katı büyüyor yukarıya doğru? 2. O zaman 4 de 2 katı büyüyerek AD'yi ne yapar? 8 verir. Buradan da üçgenin çevresi 8 artı 4 artı şu AE'de toplam 9 yapmış oldu. Evet, bu örnekte bir not belirteceğiz arkadaşlar. Bu notu daha çok sonra benzerlik konusunda da göreceğiz. Çünkü benzerlik ile alakalı olduğu için buraya not olarak düştüm. G ağırlık merkezi ve paralel arkadaşlar. Bir sonraki konumuz benzerlik zaten. Bunu benzerlikte bol bol göreceğiz. Paralelin üzerindeki, şimdi bu herhangi bir paralel değil. Paralel üzerinde kimi taşıyor arkadaşlar? Ağırlık merkezini taşıyor. Bu ağırlık merkezi şimdi tabana bir birimdi, tepeye 2 birim uzaklıkta bulunuyordu. İşte bu paralelden dolayı bu oran yandaki kenarlara yansıyor arkadaşlar. Bu paralelde şöyle düşünün. Bu paralelde aşağıya doğru x, yukarıya doğru 2x. Ya da bu taraftan baktığınızda paralel aşağıya y kadarsa bunun tepesine 2y kadar uzaklıkta bulunacaktır.